Ya eyyühellezine amenu kütibe aleykumus siyamu kema kütibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Allah Azze ve Celle sizden önceki ümmetleri sıyamı farz kıldığı gibi, oruç ibadetini meşru kıldığı gibi sizlere de orucu farz olarak yazmıştır. Niye? Takvaya erişesiniz diye. Tutmuş olduğunuz oruç ibadetiyle Allah'tan korkma hasletini, bu haleti ruhiyeyi, bu manevi makamı, bu manevi mertebeyi elde edesiniz diye. Takva mertebelerine, takva derecelerine her gün tutmuş olduğunuz oruçla birer birer çıkmak suretiyle kamil manada takva zırhını kuşanasınız diye oruç ibadeti sizlere farz kılınmıştır. Demek ki birinci faydası, birinci mertebesi kardeşlerim, takvayı elde etmek. Dolayısıyla Ramazan ayında hayır adına, ibadet adına ne yaparsak Allah'tan korkma makamına ermek için yapalım. Bu gaye doğrultusunda yapalım kardeşlerim. İkinci faydası, bize oruç ibadetinin sağladığı ikinci fayda kanaatkarlık kardeşlerim. Oruç ibadeti tutanı kanaatkar olmaya sevk eder veyahut da kanaatkarlığının seviyesini, derecesini güçlendirir kardeşlerim. Şimdi açlık çeken bir insan, susuzluk çeken bir insan, açlık ve susuzluk altında kıvranan, ıstırap çeken bir insan tabii ki de kanaatkarlığın, kanaat etmenin, ehli kanaat olmanın nedenli önemli olduğunu çok daha iyi kavrar. Ama açlık çekmemişse, susuzluk çekmemişse, hiç kendisine bela, musibet isabet etmemişse bu kanaatkarlığın önemini anlayamaz. Elinde iki nimet varsa onunla iktifa edemez, kanaat edemez, daha fazlasını ister. Kendisinden üst konumda olanlara bakar. Onların elinde 5 nimet var. Sofrasında 5 çeşit yemek var. Kendisinin sofrasında 2 çeşit var. Onların elinde bulunan o 3 çeşide gözünü diker de huzurunu kaçırır. Kanaat edemez. İşte oruç sana kanaat etmeyi öğretecektir. Elindeki nimete kanaat etmeyi öğretecektir. Aç kalıyorsun, susuz kalıyorsun. İftarda sofra kuruluyor. Önünde 2 çeşit yemek var. Ekmeğin var, çorban var. Ekmeğin var, salatan var. Veya çorba salata var. Yiyorsun, açlığını dindiriyorsun, susuzluğunu gideriyorsun. Allah'a hamd ediyorsun ve açların halinden daha iyi anlıyorsun.
Ve yine kardeşlerim, israf hastalığına son vermemizi, israftan vazgeçmemizi sağlar. Oruç sana la tusrifu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. İsraf edeni Allah sevmez hakikatini sana anlatır. Kur'an-ı Kerim'le seni buluşturur. Bu ayette buluşturur. İsraf ediyorsan, yemeğin yarısını çöpe döküyorsan, yarına bırakıp da dolaba koyup da dolaptan yarın çıkartıp dolaptan yarın çıkartıp onu ısıtıp da yememek suretiyle, yani çöpe dökmek suretiyle israf etme hastalığından seni kurtarır. Nitekim Beyhaki'nin rivayetinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki kanaat bitmeyen bir hazinedir. Peki kardeşlerim, başka bir faydası, oruç nimetin kadrini bilmeye ve o nimeti veren mun'ime Allah Azze ve Celle'ye şükretmeye sevk eder. Lein şekertum le ezidennekum, şükrederseniz arttırırım ayetini hatırlatır, şükre sevk eder. Nimetin ziyadeleşmesi için insan Ramazan ayında tuttuğu oruçla şükrün önemini daha iyi kavrar. Nitekim İbn Ebi Şeybe'nin Musannef'inde rivayet etmiş olduğu hadisi şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki İktisatla hareket eden geçim sıkıntısı yaşamaz. Ne demek iktisatla hareket ediyor? Elindekinin kıymetini biliyor. Şükrediyor. Kendi imkanları doğrultusunda hareket ediyor. Kendisinden üst konumda olana bakmıyor. 5 TL'si var, 10 TL'si var. Çorba, salata. Buna iktidarı var. Buna güç yetiriyor. Sofrasında efendim 5 çeşit yemek bulundurmaya maddi imkanı yok. İktisatta hareket ediyor. İşte oruç bunu insana sağlar. Bunu anlamayı sağlar. İktisadın nedenli önemli bir haslet olduğunu anlamayı sağlar.